Merhaba. Zeminsiz Bulutlara hoş geldin. Bugün öylece evde takılıyordum. Çok bunaldım, çok sıkıldım. Sanki canım çıkacak gibi olmuştu. Bir de üstüne üstlük hava kasvetli ve kapalıydı. Yani gerçekten bunu almamak elde değildi benim için. Hemen masamda duran defter ve kaleme takıldı gözlerim. Başladım içime dökmeye. Yazmak beni gerçekten rahatlatıyor çünkü. Şimdi ise bu yazdıklarımı seninle paylaşmak istiyorum. Hadi başlayalım o zaman. Zor olan yaşamak mı? Hiçbir derdin ortasında yer almadan, baştan savma bir hayatın dizleri dibinde yaşamak mı zor olan? Yoksa istek ve arzuladıklarınla kendince kurduğun dünyanın efendisi olarak mı zor yaşamak? Zamanı durdurmak mümkün olsaydı ve sen, ben, biz istediğimiz bir zamanda durup kalsaydık, yine de zor mu olacaktı yaşamak senin, benim, bizim için? Aslında hayal dünyamızda her şey mümkün. Yaşamak orada rahat. Hayallerimizdeki evrende yaşam tam da istediğimiz gibi ve kusursuz. Fakat gerçeğin ihmalkarlığı insanın canını büyük ölçüde acıtabilir ve ruhsal açıdan kalıcı hasarlara yol açan şiddetli bir buhrana sebebiyet verebilir. O yüzden gerçeği bir an olsun yanı başımızdan ayırmamalıyız. Her şey hayal ettiğimiz gibi olmaz. Yaşamak bile. Umudumuz var. Her şeyi düzeltebileceğimizin tek gerçeği. Bir şansın, bir olasılığın, tam her şey bitti gözüyle bakılırken birden gelen o insan yaşama bağlayan nefes. İşte o umut. Belki de bir umuttur zor sandığımız yaşamı bize daha yaşanılır kılan. Peki ya umutsuz olmak? Umudu yitirmek ve umutsuz kalmaksa insana zulüm verici bir hayat tecrübesi yaşatır. Keyif alınmaz, zaman geçmez, dert bitmez. Düşünceler içinde boğulur insan. Ve en çok sevdiklerine bile nefret, kin besler. Artık sona geldiğini, tükendiğini hissedersin. Umudunu kaybetmek, çocukluğunu, masumiyetini kaybetmek gibidir. Büyük bir buhrandır. Tarif edilmesi zor bir durum. Yaşadığımız müddetçe acıyı hep tadacağız. Aslında bu o kadar da kötü bir durum değil. Çünkü acı insanı dirençli kılmaktadır. Yaşadığın her acı bir sonraki acıya seni alıştırır. Ve bir zaman sonra acının varlığına inanır, onunla yaşamayı öğrendikçe de acının tadını almaz olursun. Buna alışmışsındır artık. Acının seni yıpratıp yaşamdan soğutmasına izin vermediğin müddetçe acı seni güçlü kılacaktır.
Belki acı senden gözyaşlarını alır ki dayanmanın en temel taşı ağlamak olduğunu anlarız. İnsan kendini böyle rahatlatır ve iyileştirir. Biliyoruz ki her acıya gözyaşı akıtılmaz ama her mutluluğa bir tebessüm sığdırılır. O yüzden ağlamanın dışında insanın bir diğer savunma mekanizması ise gülmektir. İnsan yaşadıkça her türlü zorlukla karşılaşır. İhaneti tadar, alçaklığa uğrar, batar, tükenir, kahrolur. Bu böyle uzar gider. Anlamlandıramadığım bir şey var. Bu kadar kibir niye? Sonunda herkesin vardığı bir nokta var. Kimisine göre bir kurtuluş, kimisine göre bir hiçlik, kimisine göre ise bir son. Ölüm bizleri eninde sonunda ağırlayacak. Bu kadar kibrin, nankörlüğün, bütün bu dağları ben yarattım havalarının amacı ne? En nihayetinde hepimiz insanız. Herkesin hatası ve yanlışları vardır. Mühim olan insanca yaşayabilmek ve insanlığa yarar sağlamayı kendince kural edinebilmektir. İşte o zaman kendinde olan umudu paylaşırsın. Herkese hakkını verirsin. Bir emeğin karşılığını hor görmezsin. Bu dünyada kalıcı değiliz. Neden bu üstünlük arzusu, makam mevki sahibi olma inadı? İnsan olmak bu kadar zor olmamalı. Burada yaşamanın zorluğundan bahsetmek istemiştim. Anlıyorum ki zor olan insan olabilmekmiş. Belki o zaman zorlaştırdığımız bu hayatı daha yaşanılabilir kılarız. Dostça yaşamak zorunda değiliz belki. Ama insanca yaşamak zorundayız. Geleceğimizin buna ihtiyacı var. İnsanlığa ihtiyacımız var. İnsanlığımızı kaybetmememiz dileğiyle. Sağlıcakla kal. Görüşürüz.